Ehline göre bu rivayet doğrudur. Ehlullah'a göre, bize göre bu rivayet doğrudur diyor. Şimdi bu hakikat arzı neymiş? Hakikat arzında rahmet meclisi. Bu konuya girecek. Zaten Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri burada şimdi detaylıca anlatıyor bu hakikat arzını. Biz kısa geçeceğiz, fazla girmeyeceğiz de sadece konuyu anlamamız açısından. Bu ehlullah, arif olan kişi bu hakikat arzına yolculuk yapar diyor. İşte o hakikat arzından öğrenir bu hakikatleri, oradan seyreder. Bu arza bedenen gidilmez, cismen gidilmez, ruhani olarak gidilir diyor. Evet, hakikat arzına nasıl giriliyormuş şimdi onu anlayalım. Şimdi tekrar bu arzı ve onun genişliğini, kendisinde ve kendisinden yaratılmış alemlerin çokluğunu, ariflere orada meydana gelen tecellileri zikretmeye dönelim. Bir arif, benim de tanık olarak öğrendiğim şöyle bir durumu bildirdi. Kişi anlatıyor o arif, bu hakikat arzına yolculuk yapan arif. Bir gün o alemde rahmet meclisi denilen bir meclise girdim. O meclisten daha garip bir meclis asla görmedim. Ben oradayken bana ilahi bir tecelli oldu. Bu tecelli beni kendimden almamış, aksine beni kendimle baş başa bırakmıştı. Bu durum söz konusu arzın özelliklerinden birisidir. Çünkü ariflere burada, dünyada, bedenlerindeyken gelen tecelliler onları kendilerinden alır. Yani dünyadayken gelen tecelli insanı kendinden alır. Ve müşahadelerinden habersiz bırakır. Oysa ki bu durum peygamberler, veliler ve söz konusu tecellinin kendileri için gerçekleştiği herkes için böyledir. Aynı şekilde yüce gökler alemi en muhteşem kürsü, en yüce kuşatıcı arş aleminden de söz konusu insanlar için ilahi tecelli meydana geldiğinde onları kendilerinden geçirir. Yani fenaya sokar ve bayılırlar. Bu arz ise, bu arz keşif sahibi arif kendisinde bulunup tecelliye mazhar olduğunda tecellinin onu müşahadesinden habersizleştirmediği ve varlığından koparmadığı bir alemdir. Orası farklıdır diyor. İnsan kendinden geçmez o tecellide. O arza geçtiği zaman. Böylece keşif sahibi için bu alemde görme ve konuşma bir araya getirilir. Ve Arif şöyle devam etti diyor. Girmiş olduğum bu mecliste, rahmet meclisinde anlamlarının kapalılığı, görülmeden algılanamayışı ve bu gibi şeylerin bulunmayışı nezdiyle, nedeniyle zikredilmeyecek işler ve sırlarla karşılaştım. O arzda kıymetim Allah'tan başka kimsenin bilmediği bostanlar, bahçeler, canlılar, madenler vardı. Onda bulunan her şey tıpkı bütün canlı ve konuşanlar gibi canlı, konuşan ve düşünendi. Yani duvar, dağ, taş, meyve, ağaç dahi canlı, konuşan ve düşünendi diyor o arzda bulunan, o arzın yaratıkları. Yoksa şeyler dünyada bulundukları gibi orada bulunmazlar. Orada bulunan şeyler ölümsüzdür. Yok olmaz, değişmez ve ölmezler. O hakikat arzı. Hakikat arzı kendi alemi ya da özellikle bize ait ruhlar aleminin dışında beşeri doğadaki doğal cisimlerden hiçbir şeyi kabul etmez.
Beşeri, doğadaki doğal cisimlerin hiçbirini kabul etmez diyor hakikat arzı. Dolayısıyla arifler oraya bedenleriyle değil ruhlarıyla girebilirler. Çünkü beşeri bir şeyi kabul etmez diyor. Hakikat arzına şeyle girilmez. Cisimle girilmez. Ancak oraya giriş ruhla girilir. Binaenaleyh o aleme girerken beden heykellerini bu dünyada bırakıp soyutlanarak oraya girerler. Hakikat arzında tuhaf biçimli ve örneksiz yaratılışta suretler vardır. Bu suretler içinde bulunduğumuz yeryüzü, gök, cennet ve cehennem gibi alemi gören patika yolların başlarına durmuşlardır. İnsan, cin, melek ya da cennet ehli gibi hangi türden olursa olsun bilgisinden ve bedeninden soyutlanmak şartıyla ariflerden birisi bu arza girmek istediğinde bu suretleri yol ağızlarında dururken bulur. Orada suret var. O sureti alıp giyinecek o arif, o arza yolculuk yapan arif. Oradan istediğin sureti alıp kendine giyiniyor, o ruha, ruha giydiriyor. Onlar bu işlere görevlendirilmiş ve Allah onları bu işin sorumlusu yapmıştır. Görevlendirmiştir. Arif içeri girince işlerinden birisi Arif'e koşar ve makamına göre ona bir elbise giydirilir. Makamına göre. Elinden tutar, onu bu arzda dolaştırmaya başlar. Dilediği yerde onu yerleştirir. Allah'ın yaratıkları üzerinde derince düşünür. Bir taşla ya da ağaçla ya da çamurla ya da herhangi bir şeyle karşılaşıp da onunla konuşmak isterse tıpkı arkadaşıyla konuştuğu gibi onunla konuşur. Bu hakikat arzında. Onların farklı farklı dilleri vardır. Bu arz içine giren herkese içerdiği bütün dilleri anlama özelliği kazandırır. Bakın, içine giren herkese içerdiği tüm dilleri anlama özelliği kazandırır. Yani oraya giden kişi ben sadece Türkçe biliyorum, İngilizceden, Arapçadan, Fransızcadan haberim yok, ne yapacağım diye kaygı etmesine gerek yok. Oraya gitmekle birlikte oradaki dillerin hepsini de bilir hale geçer diyor. İnsanı kamil için de öyle değil mi? İnsanı kamil yeryüzünde konuşulan tüm dilleri bilir. Çünkü daha önce anlatmıştık ya, Hazreti Adem'i Allahu Teala yarattığı zaman bir rivayete göre yedi yüz, bir rivayete göre yedi yüz bin dil öğretti. Hazreti Adem aracılığı ile D N A özelliğinden, D N A'lardan bu özellik tüm Adem oğullarına, zürriyetine geçmiş bulunmakta. Aslında bu dillerin tamamının bilgisi bizde bil kuvve olarak mevcut. Bir fiil olarak açığa çıkışı gerekli çalışmalar yapıldıktan sonra oluyor. Ama bir kuvve olarak mevcut. Hazreti Adem'e verilen tüm bilgiler, Allah Adem'e ne diyor? Eşyanın tüm her şeyi öğretti. Eşyanın isimlerini saydı meleklere mesela. İşte tüm bilgi bizde, bizim kodumuzda, D N A kodumuzda aslında mevcut. Belli bir çalışmayla dedik ya, bu aleme gelmekle kirlendik, tortulaştık. Ancak bu ruhumuzu arındırırsak, saflaştırırsak işte o ahsani takvim özelliğimizi yakalayabiliriz. Biz düştük esfeli safiline, de- değişik şartlanmalarla, nefsimizin bize getirdiği heva hevesimizin oyunlarıyla aşağıya düştük. Ne, ne zaman ki bu nefsimizi terbiye ve tezkiye eder ve tekrar bu yükselişe geçersek, ahsani takvimliğimizi idrak eder, anlarsak, ruhumuzu saflaştırırsak bu sefer Ruhun emrine girir beden. Şu anda birçok insanın, bizlerin bedenimizin emrinde aslında ruh. Yani ruh kafese konulmuş kuş gibi hapis. Oysa ki ruh özgür. Eğer o ruhumuzun özgürlüğünün bilincine varabilsek, o ruhumuzun gücünün maksimum düzeyini yakalayabilsek, biz bütün alemleri gezeriz. İşte bak, hakikat arzını gezenler öyle geziyor. O ruhlarını artık saflaştırdıkları için artık o beden ruha tahakküm etmiyor. İnsanların çoğunda beden ruha tahakküm ediyor. Ruhu kafesinde tutulmuş kuş gibi tutuyor. Oysa ki ruh asli itibariyle ruhumuzun özelliğini yaşayabilsek, idrak edebilsek ve onu açığa çıkarabilsek o zaman bize bir sınır kalmıyor yani. İnsanoğluna sınır kalmaz. Nitekim Ehlullah'ın yaptığı gibi Ehlullah'a sınır var mı? Onu bir, kafe, bir yere kapatsanız, hapsetseniz, bir dört duvarlı odaya kapatsanız Ehlullah çıkar oradan. Ona bir sınır yok çünkü. Çünkü artık o onun bedeni ruhuna hükmetmiyor. Ruh bedenine hükmediyor. Beden de latifleştiği için ruhun latifesiyle birlikte artık beden suda da yürür, duvardan da geçer, havada da uçar, her hal hasıl olur ruhun latifleşmesiyle. Bu mevzuyu da böylece dile getirmiş olduk. Orada o dilleri de işte insan bilir diyor. O bilmemiz de bize, bizim D N A kodlamamıza ya da bizim ruhumuza verilmiş özellik bu. Bu özelliği o çalışmaları yaptığımız zaman açığa çıkarmış oluyoruz. Bu arz içine giren herkese içerdiği bütün dilleri anlama özelliği kazandırır. Arif orada işini tamamlayıp yerine dönmek istediğinde kendisini orada ağırlayan refakatçi hakikat arzına girdiği yere kadar ona eşlik eder. Sonra refakatçi kendisiyle vedalaşır. İçeri girerken ona giydirdiği elbiseyi orada çıkarır. Sonra Arif oradan ayrılır. Şehadet alemine, dünya alemine bu boyuta geçer. Bu esnada Arif bir miktar ilim ve kanıt elde etmiş, daha önce müşahede yoluyla sahip olmadığı Allah hakkındaki bilgisi artmıştır. Bu arzdaki kadar anlayışın hızla gerçekleştiği başka hiçbir yer görmedim diyor. Bu arza anlayış burada çok hızla gerçekleşir.